Gül. Şeyin içinde gül. Bu ne? Dışarıda balon var. It galiba bu. It. Beauty and the Beast. İzlemedim bro. Beauty and the Beast iz- izlemedim. İzleyeceğimi de zannetmiyorum. Prens. Ha, olabilir. Ee, bak bu ne? Bu top ne? Burada bir tane şey Lucky Ball var. Ne bu, bu, bu nereye gönderme şey mi? Ee, Batman Arkham Arkham değil de neydi o? Batman'de bir tane çar var ya. Sallıyor falan. Mavi şey Titanic. Öyle mi? Ne alaka lan? Halı var Gora. <laughs> Şu ne? Bu bu ne? Bunu anlamadım. <coughs> Burada da bir şey var. Bir götlük var burada. Burada bir şey göndermek istiyor. Ne bu? Bu ne bu? Bu ne? Fifth Element. Ne alaka lan? Fifth Element'le bu ne alaka? Ha, tahtaları diyorsunuz. O başka. Bu giysiyi diyorum ben. It filmini balondan çözdük. Balon It. Bu ne? Bu ne? E T mi bu? Düşündüm acaba E T'de hani E T'yi uçurduğu sahnedeki giydiği giysi mi çocuğun bu acaba? Halı Big Lebowski. Harbi mi lan? Oha, ne alaka ya? Big Lebowski için buraya bir White Russian falan konurdu. Ne Big Lebowski'si? Kırık Kapıyı söyledim. The Shining. Testereyi söyledim. Halısını işiyorlardı. Doğru. Olabilir. Doğru. Halı Gora aslında. Harry Potter söylendi. Başka benim bulamadığım bir şey buldunuz. Şurada bir şey var da çok küçük abi, göremiyorum. Bunu Matrix'i söyledim. Burada. Bu ne? Godfather söylendi. Yüzük söylendi. Death Note mu? Çikolata ve Bubble Forrest Gump. Doğru. Doğru. Bu doğru. Bankta oturup çikolata yemek olur gibi. Çamaşır makinesini çözemedim. Orada da bir şey var. Star Wars söylendi abi. Kolye Titanic. O da söylendi. Doğru, kolye denizin altına gidiyordu kolye. Onu hatırladım. Kalemnal Beautiful Mind. Ne alaka abi, ben Beautiful Mind'ı izledim. Ne var kalemle ilgili? Türkçesi şey değil mi o filmin? Kafamız Güzel. Jumanji söylendi. Karayip Korsanları söylendi. Amerikan Pastası. Hangisi?
Ha- hangisi? Hangisi Amerikan pastası ya? Siktir git. Şu kahve de bir şey galiba. Bilmiyorum. Beautiful Mind'la nasıl bağdaştırdınız kalemleri onu da anlamadım. Haplar Lucy mi? Yok, haplar Matrix. Kapının kolu Recep İvedik olur gibi. Bu Death Note mu? Yok be abi, değil ya, benzemiyor. Balon It, onu söyledik. Arkadaşlar yeni mi girdiniz yayına? Şimdi mi giriş yapıyorsunuz amına koyayım? Fanus Umbrella Academy. Yok ebesinin. Şu makineye bir zoomla. Kanka zoomlayayım da çözünürlük götüm gibi yani. İçinde bir şey var ama ne var göremiyorum. Çözünürlük çöp yani. Çocuk screenshot alarak göndermiş. Vallahi yani baksana screenshot'ı da götüm gibi almış. Telefondan almış. Croplamamış bile. Yavşak. Gulyabani abi. Çamaşırlık çamaşır makinesi Gulyabani, tamam mı? Back to the Future söylendi abi. Abi niye söylediğim şeyleri söyleyip duruyorsunuz? Öldüreceğim lan sizi. Eyvallah Kebap Strong, hoş geldin bebeğim. Bak var ya deli edeceğim ha. Deli etmeyin beni ha. Allah Allah. Kapı The Shining. Fanus Beauty and the Beast'miş ama bende yok o. Ben izlemedim. Çay Sherlock Holmes. Çay, direkt çay, dümdüz. Dümdüz çay. Sherlock Holmes, bu kadar. Kadın posteri Rita Hayworth, Esaretin Bedeli mi yoksa Rita Hayworth'ın kendi filmi mi? Ee, orada gönderilmek istenmiş bilmiyorum. Ama arkası parçalı, evet. Esaretin Bedeli olabilir. Shawshank Redemption.
Burada Şafak Söke'ye, Yavas'tan yatarak izleme pozisyonuna geçtim.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Eyvallah. Eyvallah. Evet, evet arkada delik var gibi o Shawshank Redemption. Okey. Mantıklı. Olabilir. Hannibal olmaması büyük ayıp. Benim sevdiğim filmi nasıl koymazsınız buraya ha? Aşağılık köpekler ha. Noel dayı hoş geldin abi. Hoş geldin. Hoş geldin abi. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ee, o ne baba? Jahrein kardeş yorumunu merak ediyorum abi. Video açmayacağım dediğimde hep videolar geliyor. Ben anlamadım. beş yıldır Polonya'da yaşıyorum. Finans sektöründeyim. İrlanda'dan teklif aldım ve kabul ettim. Sence bu dönemde doğru karar mıdır? Doğru karar abi. Turbo ellinci ayında hoş geldin. Mevlana Sözü paylaştı. Hakko Fixed on sekizinci ayında. Nukem Cry yirmi dokuzuncu ayında hoş geldiniz abi. Çok teşekkür ederim. <gasps> Keşke Türkiye'de olsa demiş Gamer Sent. Bu ne abi?
Oy.
Tayland'dayız bu arada. Söyleyeyim. Tayland.
เป็นลม
Ee, yukarıda da şey yazıyor. E, markete gittiğimde maskesiz birisi geldiğinde ben. Güzel. Title da güzel. Beğen, beğendim, beğendim. Espri. Beğendim. Abi yorumunu çok merak ediyorum video hakkında. Hayır abi atmayın diyorum. Yeter artık. Yeter artık. Yeter lan. Yeter artık. Yeter bize istemiyorum. Kommt zurück nach Deutschland, liebe Grüße. İnşallah, inşallah, inşallah. Düzenimizi oturtacağız Deutschland'da. Kerem Çalışkan hoş geldin. on beşinci ayında. Aktarması çok güzel yapıyor. Takdir sonra arkadaşımız kankacığım. Hayır abi teşekkür ederim. Abi Kriegshelden doksan beş on üçüncü ayda çok teşekkür ederim. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Merhaba Gül Bahçesi iki tane turist Türkiye Antalya'ya geliyor. Video çekiyor. Özellikle dokuz Atatürk'le çok teşekkür ederim. Baba C K teşekkür ederim. Şu anda videoları izlemeyi devam ediyoruz. Snow and Fire bin dört yüz elli üç kırk ikinci ayında çok teşekkür ederim. Capstone geldi altıncı ayında çok teşekkür ederim. Bu arada Şafak Söke'ye onu okumuştum. Walkman, Walkman var. Guardian of the Galaxy. Aa doğru doğru doğru. Granis kırkıncı ayında tekrardan hoş geldin bebeğim, bir tane baby Tom. John Nash'in mes meslektaşlarından hediye olarak aldığı kalemler, akıl oyunları. Doğru. Ben izleyeli çok oldu. Ee, olabilir, hatırlamıyorum. Gerçekten olabilir. Binhan the Terror Bringer hoş geldin hocam. Teşekkür ederim. Abi yorumunu çok merak ediyorum video hakkında. Abi sekiz kere atmış çocuk ya.
Greta, your first climate strike was a lonely event a little over a year ago. And in the intervening time, you have sparked the interest of millions, literally, of children around the globe, demanding action for climate change.
sekiz kere atmış ya. Tam Greta geçen yılın konusu değil mi diyecektim.
What's your
Zaten on, iki bin on dokuzdanmış abi video.
message to world leaders today?
Kanka videonun alt yazı eklemek mi? Ben anlamadım.
Uh,
Bu şey konuşması mı? How dare you? How dare you?
my message is that we'll be watching you.
Ne gülüyorsunuz lan? Şey değil mi bu arada, biz sizi izleyeceğiz. <laughs> Çocuğa bak, salak salak konuşuyor. <laughs>
This is all wrong. I shouldn't be up here. I should be back in school on the other side of the ocean. Yet you all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words, and yet I'm one of the lucky ones.
Yani e, okyanusu geçmek için e, süper lüks bir yatım olsa ben de Lucky One'lardan birisi olarak sayardım kendimi kanka, iyi dedin onu.
People are suffering. People are dying.
Onu iyi dedin ya.
Entire ecosystems are collapsing.
İyi dedin.
We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you?
Wow.
For more than thirty years, the science has been crystal clear.
Wow. How dare you?
How dare you continue to look away
How dare you motherfuckers?
and come here saying that you're doing enough when the politics and solutions needed are still nowhere in sight?
Yeah.
You say you hear us and that you understand the urgency. But no matter how sad and angry I am, I do not want to believe that. Because if you really understood the situation and still kept on failing to act, then you would be evil, and that I refuse to believe.
Sert. E, yorumla merak ettikleri an e, kanıyorsun hemen düşüyorsun sıcak. Kanma be adam artık uyan. Yok kanmıyorum abi de yani çocuk o kadar çok attı ki atma dememe rağmen atıyor. Açınca susar diye açtım yani çünkü para atıp duruyor ama şu an para istemiyorum da sussun diye şey yaptım yani ne yapayım. E, Arinol okudum. Amcık seni. Selamlar, yayınlarda yazılım mühendisi öğrencisiyim. Mobil oyunla uygulama geliştiriyorum. Yayında uygulama ismi vermek istemem. Şu an aktif yayında olan projemi reklam yapmak için nasıl biliyoruz? Seninle bu konu hakkında görüşmek. E-mail var. Oradan şey yapabilirsin. Ulaşabilirsin. Kim bu komünist? Komünist işte. Komünist bunlar. Bunlar komünist hep. Ee, abi yeni nesil kaçır... <laughs> Hayır. Atmayın artık video. Reddit'e bakacak vaktim kalmıyor yayınlarda. <laughs> Yeter. <laughs> Yeter artık Reddit'e bakmak istiyorum. Paralel evrende Breaking Bad seven Jahrein olur gibi. Hayat hileleri. Oo bakalım ne öğreneceğiz bugün. Oha! Öyle miymiş o? Wow. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neler oluyor? Çalışılmış. Güzel. Kahrini çözmeye çalışan Lucy Alfred. Anlamadım çünkü filmi izlemedim. Bunu da anlamadım çünkü filmi izlemedim. Bunu da anlamadım çünkü <laughs> filmi izlemedim. Bunu da anlamadım çünkü filmi izlemedim. Bulunduğum ortamda Caho'ya sallayanları duymuşum. <laughs> Kulaklıkla dinleyenler eziktir abi. Yeni bölümümüz çok güzel bu arada. Çok fazla penis ve koku içeriyor. Kadınlar <laughs> şifadır. Mayrab içine ne koydum Mayrab? Of. <laughs> Joho'nun korkulu rüyası. Evet abi, nefret ediyorum. Fiat Egea'lardan nefret ediyorum. Linea'lardan nefret ediyorum. Ee, gördüğüm zaman sinirlerim bozuluyor. Nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum. Abi neden? Araba süren herkes nefret ediyor abi bunlardan. Neden? <laughs> Ya neden? Şundan ötürü nefret ediyorum abi. Ee, bir kere dört tekerlekli alüminyum ve sürenlerin çoğu şirket çalışanı. Kiralık şirket arabası oluyor bunlar. Ee, ve hep devamlı şey oluyor bunların hissiyatı. Amına kodumun kendi arabasına sahip piç kuruları deyip mesela şahsi bir arabanız varsa sizi kıstırıyorlar. İşte geçmeye çalışıyorlar. İşte öyle sürülmez böyle sürülür hareketine giriyorlar falan. Ee, çok kötü abi. Ege, Egea'nın sürücüleri kendine has bir sürücü e, klasmanı var bunların yani. Çok çok ilginç, ilginç karakterler. Gördüğüm zaman sinirlerim bozuluyor.
Yeni maceralara atılması gerektiğini düşünen bir avuç vatanseveriz. Yavaştan Türkiye'nin içine sıçıp, içine sızıp.
<laughs> Oh. Üç buçuk, beş, bir buçuk nerede? Abi bu kadar zenci istiyorsan zenci içeren bir oyun yap ya. Kimse kimseyi tutmuyor abi ya. Open economy yani bu. Biz doğru şekilde vergi vermek için götümüzü yırtıyoruz. Bak şaka yapmıyorum. Biz o kadar uğraşıyoruz ki doğru düzgün vergi ödeyebilmek için. Şimdi şöyle bir şey var mesela, ben yurt dışı ile iş yapıyorum. Tamam mı? Koca koca şirketlerle konuşuyorum. Yani tahmin edersiniz yani büyük oyun şirketleri. Sizin gibi pleblerle benim burada ticaret yapmama gerek yok yani.
Ya siktir git, iki milyon.
Bak sırf altı kuruşla altı kuruşla iş yapmaya çalışıyorlar. Amına kodumun köleleri. Bakkal bile açamazsınız siz.
Kanın kalesi olmaz.
Mao Cucu.
Benimle misiniz? iki bin kişi bu merdivenin önünde can verecek ulan. iki bin üç yüz on bir. O son on bire kadar hepinizi öldüreceğiz oğlum. Kılıcım kırılana kadar buradayım arkadaşlar. Abi hala geçemedik yalnız burayı. Çok iyi gidiyoruz, çok iyi gidiyoruz.
Milliyetçi de değilim, ırkçı da değilim. Halkçıyım, halkçıyım. Her şeyden Aa, sigara içen Jahrein özlenmedi mi özlenmedi.
Türkiye sınırları.
Sıkıldım bu videodan. Bu video beni sıktı. Average büyük şehre gelemem user. Average İstanbul.
İstanbul'dan enjoylayan herhangi birisi benim gözümde cindir abi bu arada. sıfır nokta yirmi iki can verecek. Bu çok iyi bir çizim bu arada. dört milyon ne ne demek biliyor musunuz siz? Biliyor musunuz siz ne demek? Ananın amı demek. <laughs> Pepe nui Pepe. Ben bilgileri sadece yer altından alırım. Hiç Jahrein'i duydun mu sanmam. Ne? Bunu anlamadım. Şifa mı ustam? E on ne? Anlamadım. Vallahi anlamadım. <laughs> Bu çok iyi. Kaderini bekleyen banlı Jahrein tersten rahipler. Bunlar ya. The Four Horsemen of the Apocalypse, <laughs> War, Death, Famine, Pestilence. <laughs> Dört yıl aradan sonra aynı görevler. Aa, bu hangi oyundaydı? Hangi oyun? Aa, Resident Evil. Doğru. Jahrein yedi yaşındayken arı kovanını fethetmiştir. Saldırın lan, bir top oynatmadınız. Agu bugu siktik es. <laughs> Reddit sar izleyenler kuduruyor şu an, dinleyenler. O andır ki attığın misket düşürürsün. <laughs> Çok spoiler annem. Unexpected Penis Reddit son on birinci bölüm hoparlörden <laughs> dinleyen. İlkbaharın güzel bir gününü değerlendirmek için bir araya gelen Jahrein chat'i sakinleri sohbet etti. İçlerinden birisi kamera görünce Crusher da döndüğüne göre kemoterapi hediyeli debate yayını gelir mi dedi. Daha sonra meraya yayılıp oynaşa oynaşa otlamaya gittiler. Olur gibi chat, olur gibi. Boşça. <laughs> Kitap adam ya yeter. Yeter. Bu arada bir tişört çıkartıyoruz şu anda. Bir tişört çalışmasındayız arkadaşlar. Ee, bir saniye. Şu, bir saniye bakayım. Abi gösteriyorum. Ama alacaksanız göstereceğim. <laughs> Alacaksanız göstereceğim. Çok güzel oldu çünkü. Hazır mısınız? Tersten rahiplerle gösterebilirim bunu yalnız. Yalnızca tersten rahipler. Only tersten rahip.